Her bayan 20 yaşından sonra aylık olarak kendi kendine meme muayenesi yapmak zorunda. Aynanın karşısına geçip kollar yanda serbest, daha sonra kollar başın üzerine uzatılmış halde, daha sonra da bele bastırarak aynada kendi memesini gözlemlemelidir. Muayene tek bu şekilde değil, yatarak hangi memeyi muayene edecekse o el ensesinin altında, diğer elinin orta üç parmaklığının ucuyla göğüs duvarına bastırarak muayeneye devam etmelidir. Herhangi bir şişlikte, kızarıklıkta veya çekinti, gamzeleşme, cildin incelmesinde alarme olmalıdır. Böyle bir durumda kendi hekimine başvurmak durumundadır.